Kadim geçmişi, kültürel zenginliği ve mert insanıyla Bozok Sancağı. Yozgat. Milletimizin desteğiyle iş başına geldiğimiz iki bin iki yılından bu yana milletimizin ihtiyaçlarını önemseyerek özenle ve azimle çalıştık. yirmi bir yılda Yozgat'ta ulaşım, sağlık, eğitim, enerji ve tarım altyapısına yeni yatırımlar yaptık. Spor ve sosyal donatı alanları tesis ettik. Bu kapsamda Yozgat'ta TOKİ konutları, Adalet Bakanlığı Personel Eğitim Merkezi, Valilik Binası ve Şehir Hastanesi'ni inşa ettik. Taşlık Göleti ile tarım arazilerine can suyu verirken şehrin enerjisine güç kattık. Bozok Hastanesi ve Şehir Hastanesi'ni tamamlayarak daha sağlıklı bir yaşam için milletimizin hizmetine sunduk. Bozok Üniversitesi ve diğer okullarla şehrin eğitim altyapısını geliştirdik. Bölünmüş yollar, yol düzenlemeleri ve kavşak çalışmalarıyla konforlu ve güvenli seyahat olanaklarını tesis ettik. Gençlik Merkezi, çok amaçlı spor salonu ve parklarla hem gençlerimizin hem de vatandaşlarımızın keyifli vakit geçirebilmeleri için çalışmalar yaptık. Bu çalışmalarla hem şehrin çehresini değiştirdik hem de hemşehrilerimizin daha konforlu, güvenli ve keyifli vakit geçirebilecekleri alanlar kazandırdık. Ülkemizin yüzüncü yaşında, Türkiye yüzyılında Yozgat'ımızı geliştirmeye ve büyütmeye devam edeceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK